Dostlar merhaba. Öğrenci Analiz Sistemi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yeni profilde kullanıcınız hakkında işlemleri nasıl yapacağız onu inceleyeceğiz. Kullanıcınız hakkında şifre yenileme, şirketlerinizi düzenleme, kullanıcınızla ilgili bilgileri düzenlemek için profilinizin üzerinde üç noktaya tıklamanız gerekiyor. üç noktaya bastıktan sonra şirketlerimiz hakkında işlem yapmak istiyorsanız şirketlerim tuşuna, profiliniz hakkında düzenlemeler yapmak istiyorsanız düzenle tuşuna, şifrenizi değiştirmek istiyorsanız şifre tanımla veya sağ üst köşede yer alan yöneticinizin isminin olduğu bölümden şifre güncelle tuşuna tıklayabilirsiniz. Ya da yetkileriniz üzerinde inceleme yapmak için de yetkiler sayfasına tıklamanız yeterlidir. Yeni profilimizde kullanıcı üzerinde yaptığınız işlemleri hızlıca görüntüleme şansına sahip olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.